Bayi iş adamı Sayın Recep Biyan'ın yanındayım. 4 milyon 750 bin TL. SEYDİKEMER Nakliyatlar ve Orman Ürünlerinin sahibi Sayın Yusuf Marangoz'un yanındayım. 5 milyon TL, 5 milyon TL. Sayın Yusuf Marangoz'da. Ben hemen Karaşali İnşaatlar'ın Yönetim Kurulu Başkanı Şaban Karaşal'ın yanındayım. 5 milyon 30 bin TL Sayın Şaban Karaşal'da. Lezita ve Aypiliç Bölge Bayi İş Adamı Sayın Recep Biyan'ın yanında. 5 milyon 100 bin TL. Evet, yine SEYDİKEMER Nakliyat ve Orman Ürünlerinin sahibi iş adamı Sayın Yusuf Marangoz'un yanında. Cazgırım, iş biraz kızıştı. Bana müsaade. 50 bin TL teberrüde bulunuyorum. Ağalık ihalesinden çekilmek istiyorum. A adaylarına başarılar diliyorum diyor. Biz de değerli Yusuf Marangoz'a teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, ben hemen Karaşali İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı genç iş adamı Sayın Şaban Karaşal'ın yanındayım. 5 milyon 530 bin TL. Şaban Karaşal'da. Evet. Lezita ve Aypiliç Bölge Bayi
Antalya Elmalı Belediye Başkanımız Sayın Halil Öztürk adına güreş yapıyor. Yine bugün burada görev yaptığı Konyaaltı İlçe Jandarma Komutanlığı adına güreş yapıyor. Şevket Can, Antalya Elmalı, Dereköy. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlar hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah ferman versin. Başaltı pehlivanlarımız çok acele meydanda.
Evet. Çok kıymetli Muğla Valimiz Sayın İdris Akbıyık aramızdan ayrılıyorlar. Değerli valimize hayırlı yolculuklar diyorum. Coşkuyla alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Başaltı pehlivanlarımız Koç Yiğitler çok acele salavatlanmak üzere meydanına. Başaltı pehlivanlarımız Koç Yiğitler, Haydi Aslanlar çok acele meydanına.
Evet değerli güreşseverler, değerli konuklarımız. Karaşal İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Şaban Karaşal'ın yanındayım. 5 milyon 530 bin TL. Şaban abi. Şu an tek rakibin sensin. Evet, bu anlamda Karaşal İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı, iş adamı Şaban Karaşal şu an kendiyle yarışıyor. Bir alkış yapalım, alkış. 5 milyon 530 bin TL'de. Cazgırım.
Ben geldim Salih. Adam şimdi güreş yapacak. Şimdi güreşe başlıyor.
5 milyon 530 bin değil de 6 milyon 30 bin TL'ye. Evet, 6 milyon 30 bin TL şahsıma, Seydi Kemer'e, güreş camiamıza hayırlı olsun diyor. Ben de şöyle bir maniyle hayırlı olsun diyorum. Sevgiler seyirlik değil ömürlük olsun. Dostluklar pazara kadar değil mezara kadar olsun. Karaşal İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı, genç iş adamı Sayın Şaban Karaşal'a 6 milyon 30 bin liraya ağırlık ihalesi hayırlı uğurlu olsun.
Başaltı pehlivanlarımızın yarı finali.
Evet.
Antalya Kumluca Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Köroğlu adına güreş yapıyor.
Davulcular gelmiyorsunuz. Olduğunuz yerde oluyorsunuz.
Yine bugün burada tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye iyi gıda yedireceğiz diye iddia eden Sayın İyi Gıdaların sahibi Kurtuluş Yıldız adına güreş yapıyor. Engin Can Akşin, Antalya Kumluca. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi adına güreş yapıyor.
Davulcular,
Yine bugün burada Antalya Döşemealtı'nda faaliyet gösteren Aydın Balık Ağları'nın sahibi Master'de Aydın İnce adına güreş yapıyor.
lütfen yerinizden lütfen, lütfen, lütfen. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonumuzu dolaşıp geleceğiz.
Tolga Turan.